Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz güncellemeden sonra klasmanlar sıfırlandı. Bize dördüncü klasmana atıldık hocam. Haliyle ne yapıyoruz hocam? Az kadromuza klasman maçlarına çıkıyoruz ama öncesinde şu Player of the Week paketinden bir ücretsizimiz varmış. Şuradan bir deneyelim. Hani kim gelecek diye dedim, hani açacaktım dedim bari videoda açmış olalım. Üstler yanıyor manıyor. Cucurella için mi bu kadar şey? Cucurella mı yani? Bize bunu mu sen bunu biçtin bize?
Yarışında.
Sen böyle mi bir şey biçtin bize?
Hayır, ben biçmedim hocam.
Bir de şu yüz My Club'mış. yüz My Club'ı da buradan bir vuralım. Hani bir belki bir tek atarız. Top açış videosu daha sonra gelecek demiştim. Şimdi herhangi bir taktik yapalım mı? Aşağılara biraz ineyim. Hadi madem öyle taktik olsun. Kerem Aktürkoğlu dedik. Ee, şöyle bakıyorum yine. Amrabat dedik, tamam mı? Ve Weghorst dedik. Süper Lig'den yolu geçmiş üç futbolcu. Şimdi dokuz yüz iptal, yüz iptal. Ürün ayrıntıları sonuna kadar geldik. Açtık. Evet, tek de. Öyle tek atar mıyız? Atamayız. Nerede Lukadin? Rakibimiz geldi. İrfan on yedi Can. Fenerbahçe takımında seçmiş fanatik bir Fenerbahçeli. Fanatik bir İrfan Can Kahveci hayranı. Şimdi biz buradan stadyumu değiştirelim. Formalara bakalım önce. Formalar rakibimiz sarı laciverti giysin. Stadyum. Ee, Old Trafford'u deneyelim. Kış mevsimi olsun. Ama bu durum her türlü güzel olacakmış zaten. Ee, topumuz da sarı top olsun. Tamam, biz hemen maçımıza ilerledik. Baktığımız zaman formsuz bir futbolcumuz yok. Rakibimizin kadrosuna da bakalım. Ronaldo, Ronaldinho, Messi, Baresi karesinde bu Neuer'in bug'lı kartı. yüz bir McAllister çıkartılmış. Güzel bir kadro. Hemen hazırımızı verdik.
Karşılaşma başladı.
Griezmann. Griezmann eldivenleri takmış bak Griezmann.
Messi.
Messi. Lionel Messi, Ronaldinho.
Ronaldo şansını deneyecek.
Ronaldinho uzaktan kaleyi bulamadı.
İyi deneme. Çok iyi deneme.
Kaleci şaşkın.
Yani bizim Oliver Kahn'ımız yüz dört. Bu e, paketteki yüz altıya çıkıyor ama Fonseca ile beraber. Diğer menajerler de yüz beş. Bir seviye içinde Oliver Kahn'ı değiştirmeye gerek yok. Yani bu Oliver Kahn'ı ne yapacağız? Çöpe mi atacağız yani? Öyle bir şey mi olacak yani?
Neymar.
O yüzden Oliver Kahn'ı kesinlikle istemeyiz oradan.
Roberto Carlos.
Emin değilim. Takım arkadaşları epey
Barella alamadı. Costacurta orada. Savunmacı beklerle oynuyoruz az kadromuzda.
Uzaklardan deniyor.
Rakip kabala vuruyor arkadaş. Bu ne? Orta sahaya geçer geçmez şutu yapıştırıyor bize.
Deneyeceğiz.
bence güzel vurdu. Rakibin savunma daha ileri çekebilmek için bilerek yapılmış bir vuruş olabilir.
Sonra maçtan sonra elli tane şut attım. Şansa bala momentuma gitti maç diyecek.
Güzel yakaladı.
İşte. Bunlar da taktik hep.
Beckenbauer. Türkiye henüz bir gol girişiminde bulunmuş değil.
Griezmann. Barella. Cruyff.
Pasını verdi.
Neymar. Neymar. Hadi bir Neymar geçmedi pasımız ya.
Baresi ayağını koyuyor.
Mbappe.
Ronaldinho.
Ronaldinho.
Roberto Carlos şut deneyecek.
Roberto. Roberto Oliver Kahn. Yine ölü yaprağı en azından savuşturdu Oliver Kahn.
Yaklaştı.
Kontrol tekniği muazzamdı. Şut denemesi ise biraz eksik kaldı.
Bizim takım çok ağır kalıyor. Özellikle ileride çok ağır kalıyoruz. Nedenini anlayamadım.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Griezmann.
Gönderdi Ronaldo o yandan dışarı yani. Çocuk pozisyonlara da giriyor.
Hayal kırıklığına uğradı.
Uzaktan da deniyor tamam da pozisyonlara da giriyor. O da bir türlü golü bulamadı. Biz şut çekemedik daha. otuz altı dakika oldu, şut çekemedik.
Griezmann hüsrana uğramış vaziyette.
Neymar'a verdik. Neymar. Neymar.
Bir türlü kurtulamıyor.
Topu tutamıyoruz ya.
Etkisini oynamaya çalışıyorlar.
Vallahi topu tutamıyoruz.
Büyük şans.
Hayır, geriden gelen adamı oynayacağız.
Karşı atak başladı.
Neymar topu tutamadı ayağında. Cruyff, Messi, Suarez.
Messi.
Luis Suarez. Suarez'den pas. Messi.
Kaleyi deneyecek.
Bomba direkten dışarı. İlk şutumuz
Çok iyi bir deneme değil.
Evet, çok daha fazlası gelebilir.
Messi'nin bombası direkten dışarı çıktı. O da isabetli olarak sayılmıyor biliyorsunuz direkten dönen şut.
Kaleci topu rakibe ileri itti.
Johan Cruyff burada bitmezdi be.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
Cruyff yerine fırsatçı bir golcü atmamız lazım ya.
Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyordum.
Baksana bir şut sıfır isabet. O da kırk beş artıda Messi'nin bombası.
Buradan çıkarılacak sayısız ders var.
Ee, Osimhen'e atayım.
Anahtar isimlerin sahneye çıkabileceği fırsatlar gördük.
Osimhen'e. Hadi bir şans daha.
Fakat o beklenen gol bir türlü gelmedi.
Artık elli beşinci şansı verdik Osimhen'in bu kartına.
Sergilendi.
Uzaklaştırdı. Osimhen.
Sahneye çıkıp sihirli bir dokunuş yapacak kahraman çıkmasını bekledik ama olmadı.
Messi. Suarez. Messi. Messi'den Osimhen. Victor Osimhen. Golü attık Osimhen. Videolarda herhalde ilk golünü attı lan. Kaç video oldu adamı çıkartalı, ilk golünü attı herhalde.
Resmen bu iş için kıyafetini bir kez daha kanıtladı.
Ama olsun, güzel bir golle öne geçtik.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
İlk isabetli şutumuzda gol olmuş oldu bu şekilde. Van Nistelrooy bu arada çok kötü kaptırdı.
İyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde için uygun pozisyonu yaratmayı
Van Nistelrooy ama arkadaşımızda bir dudak uçuklatan şut bağımlılığı var. Arkadaşımız yapmadı. Barella.
Türkiye öne geçiyor.
Barella. Bıraktı aradan.
soyunma odasında bir konuşma
İşte şu.
Osimhen. Osimhen Neuer.
Top bir fırsat.
Neymar dışarı.
İyi denedi.
Osimhen ikinci kez yokladı.
Evet, can sıkıcı bir durum.
Osimhen'e bak. İşimize gelir Osimhen.
Enfes oynadı.
Koş bunu Osimhen. Al bunu Osimhen. At bunu Osimhen. Victor Osimhen.
Osimhen
Yandan dışarı.
gelmeden geçiyor.
Helal lan adama bak.
Türkiye kontrataklarda çok güçlü görünüyor.
Ekmeğini taştan çıkarıyor.
Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen
Koşuyor, kovalıyor, alıyor, vuruyor, atıyor. Böyle adamı severim. altmışıncı dakikaya gelmişiz. Artık bir şeyleri daha değiştirmenin vakti sanki geldi. Hunes. Ee, Guti. Orta sahaya Bellingham. Suarez'i biraz daha oynatacağım. Bu arada Suarez'in istatistiklerini ben size bir göstereyim. Suarez Baba Show var. on dokuz maç otuz beş gol iki asist. Tamamen eFootball League birinci klasmanda sıralamadaki rakiplere karşı. Bir önceki e, klasmanı yanlış bilmiyorsam beş bin sıralamada bitirdik. Onda bilgisini geçelim.
bozmuş gibiler. Rakibin zayıflığını oynamak istiyorlar sanıyorum ama böyle onlar da zayıf görünüyor.
Griezmann, McAllister, Bellingham. Bak spiker bile diyor bu taktiği diyor artık diyor ezbere koymuşlar diyor, kafaya takmışlar diyor. Luis Suarez bu arada topu alıyor. Luis Suarez ikiye attı. Bir anda geldik gene Osimhen'in müthiş pası. Guti güzel indirdi.
Gelecek gibi görünüyor.
Suarez aldı gitti bitirdi.
İnanılmaz bir performans.
Bir maçı daha boş geçmedi Luis Suarez'imiz.
O kadar iyi falso verdi ki
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok.
Nistelrooy.
Top resmen fikir değiştirdi.
Messi. Costacurta alırsın be hayatım.
Türkiye skoru iki sıfır yapmayı başardı.
Tchouaméni.
İyi durumdalar.
Suarez ne yapıyor la burada?
Kahramanlıklarının ödülünü aldılar bence.
Bilecik'te kutup ayısı ne arıyor?
İşi bitirmek için büyük bir cesaretle mücadele Ettiler.
Juarez. Osimhen.
Bana kalırsa
Osimhen çevirdi.
Suarez.
Suarez! Müthiş gol. İlk yarı top yapamayan takım ikinci yarı bir Osimhen giriyor abi. üç sıfırı yakalıyorsun.
Bırakıyorlar.
Yani nefis bir şey.
Hızlı ve temiz bir kontra atak.
Rakip quit attı.
Bitiriş de inanılmaz.
Rakip geldi. Fransa milli takımını seçmiş. Biz de Türkiye'yi seçtik kardeşim. Şimdi Cruyff yerine oraya bir fırsatçı golcü atacağız. Daha doğrusu stat seçeceğiz. Stat seçmeye Emirates'te oynayalım bu maçımızı da. Yaz mevsimi olsun bu sefer. Topumuz da Süper Lig topu olsun. Tamam, forma biz Nankatsu forması burada mı? Nankatsu'yu giyelim o zaman. Tamam. Rakibin şortlar beyaz. Rakibe simsiyah bir forma verebiliyor muyuz peki? Rakibe simsiyah formayı da şöyle veririz. Tamam, biz Nankatsu formalarını giyelim. Tsubasa'nın takımı Nankatsu. Vinicius bak, Mbappe çok formdaymış. Hadi Mbappe ile başlayalım o zaman. Kaan, Messi de çok formda. Messi'den o zaman maç bir bomba bekliyoruz. Rummenigge, Matos, Oliver Kahn üçü de bulunmuş. Seedorf bulunmuş. Beckham bulunmuş. Güzel bir kadro. Yedeklerde de bir Jetson. yüz bire çekilmiş bir Hones. İyi, hoş, tatlı bir kadro. Lee Dixon.
Enfes bir hareket. Messi.
Messi. Messi, Oliver Kahn.
Top boşta.
Kötü yere sekti. Neymar, Thuram. Oliver Kahn kötü yere tokatladı ama o bombayı da kurtardı.
Evet, mutlaka tekrar deneyecekler. Başladılar bir kere.
Kurtarış olarak yazıldı adamın hanesinde. Beckham, Costacurta niye önden çıktın adamın?
Kurtulmayı başardı.
Adams. Sen yani savunmacı bek değil misin Costacurta?
Ve top ortada. Güzel okudu.
Neyse, Costacurta'ya laf yok, o adamdır.
Adams uzaklaştırıyor.
Messi, Messi, Oliver Kahn. Bizimki de yakalıyor abi ya, bizimki sektirmiyor bir de, direkt yakalıyor.
Ve kaleci muazzam.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Mbappe. Neymar. Haydi Suarez vuramadı. Ama geçen seneden de şu yedeklerde var. Rummenigge bu arada.
Büyük şans.
Uf, Oliver Kahn.
Top kontrolden çıkıyor.
Bu arada orada bizim defans Beckenbauer bir an durdu ikisi birden. Niye öyle bir şey yaptılar bize anlamadım. Herhalde Rummenigge'yi bir test edelim diye. Rummenigge kaçmayacak bir golü kaçırdı hocam az önce yani.
Neymar. Şimdi kontratak zamanı.
Şimdi bu Rummenigge eksi yazar mı? Yazar.
Ayak koydu.
Bence yazar. Suarez, Mbappe, Suarez, Mbappe, Mbappe vuracak.
Mbappe. Mbappe. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor.
Olmadı. Tchouaméni, Tchouaméni kaydı ama pası yerine ulaştıramadık.
Messi.
Messi, Rummenigge, Beckenbauer.
Karşı atak şansı.
Bu sefer söktü aldı. Az önce önde durdu.
Evet.
İlk yarıda yine gol sesi yok.
Aldı ve devre arasına gidiyor.
Yine bir Osimhen hamlesi gelsin o zaman ilk maçta.
Açıkçası ilk devrede böyle bir oyun beklemiyordum.
Çok büyük etki sağladı Osimhen.
Buradan çıkarılacak sayı ders var.
İkinci maçta bakalım neler yapacak.
Müdahale hiç gecikmedi.
Costacurta, Neymar, Osimhen, Suarez, Luis Suarez.
Suarez.
Suarez Costacurta'nın sırtına çarpıyor ya.
Kaleyi de karşıdan gördü Suarez. Yazardı var ya, Oliver Kahn'ı falan tanımazdı da.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Çarptı orada. Neymar gelsin kullansın. Messi doksan yedi vuruyor. Neymar doksan bir. Bunlar bu kadar yüksek değildi ya. Kornerler bir yükselmiş. Neymar. Hadi iyi orta. Suarez ulan en atacak adam sensin aslında var ya.
Denedi.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
En atması gereken adamdı bence. Rummenigge Barella'dan kafa topunu alamadı mı?
Kaleciden köşe vuruşu atış. Osimhen.
Osimhen.
İlerlemeyi
Osimhen baba direkten döndü. Osimhen yine gole çok yaklaştı Victor Osimhen.
Fransa karşı hücum fırsatı arıyor. Son
Pasını geçir. Geçirdi. Suarez.
aradan bir pas.
Suarez. Yerine ortam var mıydı?
Hızlı bir orta.
Osimhen yani yüksek ihtimalle de yoktu. Olmasın zaten şeyde yerine orta.
İkinci korner bu.
yetmiş yediye gelmiş. Oyuncu değiştirelim artık. Artık bir gol ya o atacak ya ben atacağım. Yani o bir kurşun sıkılacak da bu maç. O mu sıkacak ben mi sıkacağım onu şu an aramızda tartışıyoruz kendisiyle. O diyor sen sık diyor. Ben diyorum yok diyorum olur mu öyle şey, sen sık hani bu kadar zahmet ettiniz geldiniz falan. Biz de artık çözeceğiz bir şekilde, aramızda çözeceğiz arkadaşlar, siz rahat olun. Hadi Adams sen bu genelde bu kilitleri açarsın. Tony Adams bu sefer vurdurmadılar ama.
Mateus topu uzaklaştırmak için olay yerinde.
Messi.
Suarez.
Suarez, Costa Curta. Tchouaméni. Guti.
Guti.
Guti. Taze silinmedi Guti.
Tehlikeli an.
Griezmann.
Griezmann.
Konsantrasyon ve kararlılık inanılmaz bir düzeyde.
Plasesi savunmadan döndü Neymar.
Karşılaşmada dengeler hala...
Dixon. Dixon baba be. Nasıl müdahaledir o? Griezmann. Şimdi Suarez düşüncesi geçmedi.
Güzel yakaladı.
Matthäus. Beckham. Messi.
İşte karşı hücum için fırsat.
Aman. İyi verkaç yaptı.
İlerleyecek gibi göründü.
Tekrar Messi.
Yola devam ediyor.
Messi Beckenbauer.
Ve top boşta kalıyor.
Beckham offside. Yani şu gol pozisyonunu nasıl kaçırdı ben anlamadım.
Beckham offside.
Evet, taraflar beraber.
Tchouaméni, Griezmann, Osimhen vuramadı. Abi golsüz bitti bu maç.
Buraya kadar maç bitti. Başladığı gibi iki takım da denedi ama gole ulaşamadı.
sıfır sıfır başladığı gibi bitti aynen spikerin de dediği gibi. yedi şutta dört isabetimiz var.
Müjdat, genele dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Maçın oyuncusu Costa Curta olmuş bizden.
Fena bir beraberlik değildi.
Rakibimiz de Oliver Kahn beş, Rummenigge altı, Matthäus altı.
Maçta hem determinasyon hem de üzerine konuşulacak çok fazla şey var.
Yani üçünden de çok bir şey görmedim açıkçası. Hani biz bu maçtan çok bir şey görmedik. Biz o zaman bir üçüncü maç daha yapalım. Bu maçtan fazla bir şey konulmaz zaten. Rakibimiz geldi Fenerbahçe. Sercan Kaya ikinci klasman ve üçüncü klasman armaları da bulunuyor kendisinde. Bu maçı da Allianz Arena'da oynayalım. Dur, formalarla herhangi bir işimiz yok. Allianz Arena'da olsun. Allianz'ı sevdim ben ya. Çünkü ben genelde maçlarımı herhalde burada oynarım. Baktık böyle Guti çok formdaymış. Guti sonu. Ya Cruyff'u hadi bir daha burada oynatalım. Rakibin kadrosu bu şekilde. Ter Stegen, Stoichkov, Ze Roberto, Saka, Bellingham, Ödegaard gibi gibi isimler hazırda vermiş. Bekletmeyelim kendisini.
Düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık.
Joshua Kimmich.
Kimmich tuttu. Kimmich. Oğlum bugün gelen rakiplerde bir uzaktan böyle bir fantastik bir şeyler deneme arzusu.
Uzaklardan deniyor. Ve kaleci muazzam tepki veriyor.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz.
Gerek yok beyler. Lee Dixon. Dixon gönderdi.
Orası kesin.
Suarez. Ondan Messi.
Messi.
Messi offside'da mısın? Messi.
Sanırım offside. Evet, offside.
Ölçtüm biçtim de attım sana o pası. Dizine tüküreyim Messi. E bir bakımdan da döndü.
Suarez İlerlemeyi başardı.
Suarez. O da sırtını döndü. Suarez yüzünü de kaleye döndü. Suarez direkten döndü. Yani pozisyonun başından beri her şeyde bir dönme arzusu. Top da döndü. Messi.
Müthiş bir ayak hakimiyeti.
Messi bomba vuramamıştı zaten. Bomba vuramamıştı.
Henüz bir gol sesi çıkmadı.
Onun ayak hareketinden anladım.
Pasını verdi.
Bellingham. Beckenbauer bu arada kademe hatası.
İlerlemenin yolunu buldu.
Stoichkov.
Gol! Fenerbahçe'nin golü.
Yırttı, ağırları yırttı adam lan.
Gerçekten muhteşem.
O yakın mesafeden çok sert vurdu Stoichkov.
Tek başına başardı.
yirmi birde bir sıfır önde rakibimiz.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum.
Barella, Tchouaméni, Cruyff.
Gerçekten başardı.
Şimdi Suarez'e doğru. Suarez aldın mı? Alamadın Suarez, alamadın.
Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor.
Alamadığını sen de ben de biliyoruz.
Evet. Şimdi konsantrasyon düzeylerine ne olacağını görme fırsatımız da olacak.
Saka. Carvajal. Dixon. Messi. Suarez.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Messi. Lionel Messi yakaladı. Abi bu ne?
Messi! Sıra dışı bir müdahale.
Soluna da aldım da daha ne istiyorsun?
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Çok iyi oynadı diyor bir de spiker. Neyse çok iyi oynadı lan. Bu nasıl çok iyi?
İleriye oynamak istiyor.
Oba.
Stoichkov. Büyük şans.
Abi bu pas nasıl geçiyor ya? Savunma hattı nerede?
Coştular resmen.
Defans nerede?
Durmak bilmiyorlar. Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Cruyff abi.
Bence
Ze Roberto, Di Marco, Bellingham isabet ediyor.
Z Roberto, Di Marco. He o da girsin. O da girsin anasını satayım. Bu bombacı ya Bellingham.
Uzatmalarda ilk devrenin sonuna geldik.
Dümdüz vurduğu plaseye bak herifin.
İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar.
Cruyff çık abi. Osimhen bugün bizi etkiledi.
İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Gelsin gene. Sen çık abi. Guti gelsin oraya. Neymar yerine Hunes. Artık bomba mı atacağız? Fırsatçı golcüyle mi atacağız? Bilmiyorum ama bir şekilde ikinci yarı comeback yapmamız lazım. Hücum defans düzeyimizde de hücumu bir tık arttırdık.
Yeniden bir aradayız.
Guti.
Maça dönme düşüncesine kendilerini çok kaptırıp bir hata daha yapma şansları yok.
Bellingham.
Bir sonraki gol çok önemli.
Ze Roberto, Di Marco. Beckenbauer kaldır abi.
Ustaca müdahale.
Dixon. Messi. Suarez. Osimhen.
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 Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Beckenbauer indir abi.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Guti.
Yok abi yok. Bu maç.
Tam koşu yoluna attı. Kaleye!
Bu ne abi? Bunun Stoichkov'un vurduğu her top doksana gidiyor.
Son darbeyi vurdular gibi görünüyor.
Evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil.
Beckenbauer.
İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Abi bu ne ya?
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Carvajal. Şuna bak abi, bir tane mi pas geçmez ya? Sabahtan beri.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Suarez, Guti, Nunes.
Mükemmel oynadı. Hoeneß.
Geç ya.
Gerçekten süper bir gol. Şahane vurdu.
Şiir gibi resmen, değil mi? Topun en doğru yerine, en doğru açıyla vurması.
Hiç yani sabahtan beri iki tane pas yapamıyoruz. İki tane.
Ze Roberto.
Ama yok.
İyi oynadı.
Dürtüyor, oyalanıyor da oyalanıyor. Ağır kalıyor.
Kafayı vurdu.
Ya o ne oğlum ya?
Ve
Odegaard öyle kafa vuracak, sen tek de yakalayamıyor musun?
offside.
Bellingham anasını satayım kırk metreden bomba plaseci gibi plase atar. Manyak manyak işler.
Guti. İki rakip karşı karşıya.
Guti gördü.
Müthiş bir mücadele.
Nunes. Yaptı içeri. Osimhen
Kafa!
bir Ödegaard kadar kafa vuramıyor işte Osimhen arkadaşlar.
Ödegaard.
Yapacak bir şey yok.
Bellingham.
Ödegaard başka bir seviye vuruyor.
Çok yerinde bir müdahale oldu.
Ödegaard kafacı abi adam.
Messi.
Suarez.
Osimhen.
Suarez'in attığı pasa bak.
Şahane bir müdahale. Evet, şut şansı. Bakalım ilk kim yetişecek?
Bitir hoca, bitir ya, bitir.
Ödegaard. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale.
Ya. üç bir.
Maç sona eriyor. Hayal kırıklığı yaratan bir maç oldu. Düzenli ve başarılı bir futbol oynadıkları anlar olsa da rakipleri daha iyi oynadı ve kazanan taraf oldu. İzlediklerinin hakkında.
Yani anasını satayım, nasıl bir Stoichkov'sa her vurduğu adamın doksana gidiyor. Bizimkiler iki pası yapamadık. Yani bir golümüz var, o da bomba plase. Neyse, sağlık olsun, bu videoda bir galibiyet, bir mağlubiyet, bir beraberlik aldık. Her türlü sonuçtan var. Ee, böyleliydi bakalım. Ee, ilk klasman videomuz bu şekilde. Tatsız kapattık biraz ama olsun, sıkıntı yok. Neyse. Ee, daha fazla farklı videolarda görüşmek üzere. Challenge fikirleriniz varsa yorumlarda bekliyorum. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.